Arkadaşlar, ben oyuncunuzumdan İsmail. Bugün sizlerle kanalımızın ilk videosu olan Minecraft'ımıza texture pack yüklemeyi artık bilmeyen kalmasın diye bunu da öğretiyorum. İlk önce size vereceğim sitenin altında şu linke tıklayıp bu sayfayı açacaksınız. İstediğiniz texture pack seçeceksiniz. Burada galiba 16 sayfaya yakın bir texture pack vardı. Yok, yani 16 sayfa çıkıyor ama şu anda sanırım 5 sayfa yani ya da 5 sayfadır. Ben Soartex Fanver kullanmayı tercih ediyorum. Şu şekilde de göstereyim size. Siz de eğer hoşunuza giderse indirirsiniz. Buradan herkesin gördüğü gibi download butonuna tıklayıp indirmenizi başlatacaksınız. Zaten başka bir şey yok. Ben indirdim. Gördüğünüz gibi burada Soartex Fan var. Yapacağımız şeyler AppData, yüzde AppData tabi. Bunu artık bilmeyen herhalde yoktur. Buradan Minecraft diyoruz. Şöyle yana alıyoruz. Fanver'ımızı da buraya alalım. Buradan Minecraft'ımıza gireceğimiz yer ise Resource Pack. Bunu alıyorsunuz. Buraya sürüklüyorsunuz. Bende olmuyor. Şu anda çünkü Soartex Fanver kullanıyorum. O yüzden ben yapmıyorum. Siz direkt size zaten sormayacak. Direkt atacak. Sonra oyununuza girdiğiniz zaman Texture Pack'in başarılı çalıştığını göreceksiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler. Teşekkür ederim.